Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. De ki, üstünüzden veya ayaklarınızın altından size azap göndermeye ya da kafalarınızı karıştırıp sizi çeşitli fırkalara ayırmaya ve böylece size birbirinizin şiddetini tattırmaya gücü yeten sadece O'dur. Anlamaları için onlara ayetlerimizi nasıl açıkladığımıza bir bak. Senin toplumun, Kur'an gerçek olduğu halde onu yalanladı. De ki, ben sizin davranışlarınızdan sorumlu değilim. Her haberin gerçekleşeceği bir zaman vardır. Yakında anlayacaksınız. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. De ki, üstünüzden veya ayaklarınızın altından size azap göndermeye ya da kafalarınızı karıştırıp sizi çeşitli fırkalara ayırmaya ve böylece size birbirinizin şiddetini tattırmaya gücü yeten sadece O'dur. Anlamaları için onlara ayetlerimizi nasıl açıkladığımıza bir bak. Senin toplumun, Kur'an gerçek olduğu halde onu yalanladı. De ki, ben sizin davranışlarınızdan sorumlu değilim. Her haberin gerçekleşeceği bir zaman vardır. Yakında anlayacaksınız.